Sonra hakkınızı helal edin. Ben paylaşım yapamayacağım. Neden mi? Çünkü sizi uyardığımda rahmet melekleri çekiliyor üstünüzdeki vebalden dolayı. Geri çekilsem rahmet melekleri korumaya alıyor. İçeride uçuşan rahmet melekleri. Düşünün, sizin haklarınızı savunuyor, üç kuruşa sizi satın alıp bizi sattı diyorlar. Son kurban ben kaldım. Giden gider. Kalanlar olursa şayet son anda Allah rızası için bir şeyler yapar. Bundan sonra garip ölümler var. Sonra bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Sonra öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Ve görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Bu doksan üçten beri Allah rızası için bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın dedik. Herkes bizi sattı, kâr ettiğini zannetti. Halbuki öyle bekliyorduk. Acaba Allah rızası için bir şeyler yapıp da verilen değere layık olacak mısınız? Tam aksine. Birileri zulüm yapar, birileri üç kuruş için destek verir, birileri de seyreder. Bermuda üçgeni ağ sistemi tamamlandı. Düşünün, Adana bölgesinde bir şey yaptırmıyorlar, Erzin'e gidiyorum. Bir tarafta ağzından salya akan yaratıklar gibi bayılmışım. İçeriye bilerek klimanın ünitesinin sıcağını vermişler. Öyle seyrediyorlar. Vahşi yaratıklar gibi. Kalkıyorum bu sefer devletin resmi kurumlarını kullanıp içeriye katmaya çalışıyorum. Savcılığa gidiyorum, bak Seyit Onbaşı gibi yüküm çok ağır. Son nefeslik bir canım var, bu zalimler almaya çalışıyor. Bu pisliği yan temizden yan bizden uzak tutsun. Üçüncü girişimde ise on beş gün boyunca öldürmeye çalışıyorlar. Birileri zulüm yapıyor, birileri üç kuruş için destek veriyor, binlerce kişi de geride seyrediyor. on tane Müslüman siz ne yapıyorsunuz demedi. Sonra basit bir kundaklama olayıyla Adana'ya arkadaşla malzeme almaya geliyorum. Oranın sahibi tutuklayın, tutuklayın, tutuklayın benim yerimi kundakladı. Halbuki sekiz aydır gidemediğim yer. Yere bir kağıt parçası, şöyle bir kağıt parçası atmış. Geri dönsem Vasim'e bilgi veriyordum. Dedim geri dönsem deliydi, saldırgandı. Etkisiz hale getirdi bizim Türk Silahlı Kuvvetleri, şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri. Sonra olayı örtbas edebilmek için zaten başka bir kurban vardı niyeti bozuk olan. Oranın sahibine diyecekti işte bu adam zavallı, gariban biri, bayrakları şehitlerimiz diyormuş durmadan. Bayrakları yapabilmek için, gelir için buraya gelmiş. Bu da buraları yaptırmış, kötü niyetli bir insan. Adamı dolandırmış, malzemesini yağmalatmış, öldürmeye çalışmış. En son bizim şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kullanmış. İşte ben öldürecek diyerekten kundaklayıp kaçtı iş yeri. Sonra bir öfkeyle gelince meğersem içeride bazı devlete ait kayıtlar vardı. Biz bilmiyorduk. Bu kayıtlar nereye kayboldu onu da bilmiyoruz.
He he. Kim yutacak bunu? Dünya alt üst olduğunda, millet yüreği yandığında var ya, sizin parçalarınızı bulamazlar. Gerek yok ki, Cenab-ı Allah zaten icabınıza bakacak.